Al bakalım. 1, 2 ve bu da 3 oğlum.
Teşekkür ederim. Cino, Cino, paramızı aldık.
Vallahi vallahi Habibi, bugünlük zengin olduk. Teşekkür ederim.
Durun!
He? He?
Bakın, eğer bir hatamız olduysa lütfen bizi affedin.
Evet.
Ama paramızı kesmeyin, olur mu?
Evet.
<laughs> Sanatımızı icra ederken her ne kadar sert ve ciddi olsak da aslında kalplerimiz cömerttir. Sanatıma çok saygılıydın. Bu yüzden sana 2 altın daha vermek istiyorum.
Gerçekten mi?
Ciddi misiniz?
Çok ciddi. Hapşıracak hale geldin ama hiç hapşırmadın.
Evet.
Bu arada gözlerin yaş içinde kaldı ama yine de sen hiç kıpırdamadan durdun. Bu yüzden sana 2 altın daha vereceğim. Al hadi.
Çok teşekkür ederim. Yine görüşeceğiz.
Ve yine kıpırdamayacak.
Cino.
Sahip. Affedersin, özür dilerim. Tamam. Sahip, fazladan bu iki altını ne yapacağız? Ha, söyle.
Çok şey yapabiliriz Cino. Ama en iyisi anneme yeni kıyafetler almak. Kendi için hiçbir şey almaz. Ona yeni kıyafetler alacağım. Hadi gidelim.
Evet.
Ah.
Vallahi vallahi Habibi, ne güzel bir gün.
Bu tamamen kendi kararındı baba. Hani beni Bağdat'ın kraliçesi yapacaktın? Bu kararı büyük bir mutlulukla vermiştin. Öyleyse neden birdenbire kararını değiştirdin?
Doğrusu bu kızın neden söz ettiğini hiç anlamıyorum. Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum.
Çünkü bu kararın alınması gerekiyordu. Doğru bir karardı prenses. Dinle, ben ve babanın en çok istediği şey senin mutlu olman. Hangi anne baba çocuğunun mutlu olmasını istemez ki? Dünyanın kuralı böyle. Bu yüzden de vakti geldiğinde yerine getirilmeli.
Prenses, biliyorum aslında kraliçe olmak istiyordunuz ama bence bir kadın için en iyi şey iyi bir kocaya sahip olmasıdır. Evet. Sizce de öyle değil mi majesteleri? Size sordum majesteleri. Bu konuda haksız mıyım?
Aa, Vezir Zafer. Evet, kesinlikle haklısın, evet.
Çok iyi biliyorum Vezir Zafer. Sen benim kraliçe olmama her zaman karşı çıktın.
Bu doğru değil prenses. Aslına bakarsanız Allah erkeği ve kadını farklı rolleri oynamaları için yaratmıştır. Kadın evinde olmalı ve erkekler de dışarıda. Kadının görevi eviyle ilgilenmektir. Erkekse para kazanır.
Senin düşüncenle benimki arasındaki fark da bu. Benim için evlilik bunun için değil, sevgi için yapılır. Kadınla erkek birbirinden çok farklıdır ama tamamen eşittirler. Bir kadın evlendikten sonra eviyle, krallığıyla ve bütün dünyayla ilgilenebilir. Buna sadece o karar verebilir, başkası değil. Bu yüzden de evlilik ve kölelik arasında büyük bir fark vardır. Ama ne yazık ki sen bu farkı hiçbir zaman anlayamazsın.
Anlaşılan prenses bu karara çok kızmış. Eğer Cumman prensesle evlenmem için ısrarcı olursa bu benim lehime olmayabilir.
Kararım kesinlikle değişmeyecek prenses. Hatta seninle evlenmesi için sana uygun birini çoktan seçtim bile.
Ah! Oh! Ah! Ah! Böyle olacağını kim bilebilirdi? Kemiklerim o kadar ağrıyor ki. Ah! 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 Ama yine de eğlendim. Ah!
Sahip, doğru dürüst yürüyemiyorsun ama mutlusun. Bu nasıl mümkün olabilir? İstersen acılarını bir sihirle yok edebilirim.
Hayır Cin, annem hep iş yorgunluğu rahat uyutur derdi. Ah!
Annemin müthiş fikirleri var. Bu arada annem aldığımız şeyleri görünce çok sevinecek.
Evet Cin, şu anda eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Annemin yüzündeki gülümsemeyi görünce tüm acılarım dinecek. Hadi gidelim. Ah!
Acı. <laughs> Artık Alaaddin acının nasıl bir şey olduğunu öğrenecek. Benim yakışıklı oğlum. O keseyi Alaaddin'in odasına saklayarak beni gerçekten çok mutlu etti.
Ödülüm nerede?
<laughs> Şapşal. <laughs> Al bakalım. Onunla istediğin her şeyi yapabilirsin. Ama önce içeri geç ve bana yaptığım o lezzetli biryaniden getir. Ha?
Biryani mi?
Hemen geliyorum anne.
Naznin, demek onun için biryani yaptın ama bana köri yedirdin. Eğer bana biraz biryani verirsen.
Söylesene, sen hiç biryani yiyen eşek duydun mu? Sana verdiğim bütün yemekler için Allah'a şükretmelisin. Hem oğlum çok önemli bir görevi yerine getirdi. Sen hayatta böyle bir şey yapamazdın. Yakında görürsün. Alaaddin'in annesinin hayatında fırtına kopacak. Ve o fırtınanın sebebi Naznin olacak. <laughs>
İkisi de eve dönmeden önce odalarını toplamalıyım. Alaaddin'in odası çok dağınık. Bunlar da ne? Demek çoktan gelmişler. Bu hediye de ne böyle?
Anne!
Anne!
Aha! Oh! Ah! Ah! Gerçekten beni çok korkuttunuz çocuklar.
Anne, şimdi nefesini tut ve senin için ne aldığımıza bir bak. Şu anda elinde tutuyorsun.
Hadi durma, aç.
<laughs> Evet, hadi bak.
Bu benim için mi?
Evet.
Hı hı.
Ah, ah, ah.
Anne? Ne oldu anne? Yoksa hediyeni beğenmedin mi?
Hayır oğlum. Bunlar mutluluk gözyaşları. Çocuklar kazandıkları parayla hediye alınca pamuk bile ipek gibi görünür. Ve bunu gerçekten çok beğendim. Allah'ım sana şükürler olsun. Çocuklarım zor kazandıkları parayla bana hediye almışlar.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki, eğer gözlerime pahalı bir sürme çekmemiş olsaydım, bu duygusallığı gördükten sonra ben de ağlardım.
Bence ağlamalısın. O çirkin gözlerinde gözyaşı görmeyeli neredeyse bir asır oldu. <laughs> Güzel gözlerinde demek istedim. <laughs>
Ha, doğrusu bu duygusal sahneyi mahvetmeyi hiç istemezdim. Ama buna mecbur kaldım.
Sorun nedir yenge?
<laughs> Ruhsar, hatırlıyor musun? Seneler önce bileziklerini bana ipotek vermiştin.
Evet yenge, gayet iyi hatırlıyorum. Ayrıca senden bilezikleri saklamanı istemiştim. Sana borcumuzu ödediğimiz zaman o bilezikleri geri alacağız.
Gelecekte ne olacağını kimse bilemez. Sana bileziklerinin kaybolduğunu söylemek için geldim.
Ne demek istiyorsun? O bilezikler sana emanetti yenge. Onları kaybettin öyle mi? Yenge hemen evine dönüp her yere bir daha bak.
Evet, iyice bakın.
Altın paralar üstüne yemin ederim ki sadece iki tür insan bunu yapabilir. İlki sürekli yalan söyleyenler ve ikincisi gerçeği daima saklayanlar.
Yani?
Yani Ruhsar, bana kalırsa bilezikleri çalan senin çok sevdiğin oğlun.
Söylediğim gibi senin için çok uygun birini buldum. Onunla evleneceksin. Bir başkası olmaz. İsmi ise...
Zen. Marrakeş Prensi Zen. Söyleyin, bu konuda yanılmıyorum değil mi majesteleri?
Evet. Vezir, kesinlikle yanılmıyorsun. Bağdat Prensesi, Marrakeş Prensi Zen'le evlenecek. Ve bu evliliğin fazla gecikmeden gerçekleşmesini istiyorum.
Amin.
Yenge, sen oğlumu hırsızlıkla mı suçluyorsun?
Aa, Ruhsar, bu bir suçlama değil. Sadece şüphe. Bu şüphemin doğru olup olmadığını öğrenmenin bir tek yolu var. O da gidip Alaaddin'in odasını aramak.
Hayır, hayatta olmaz.
Neden olmazmış? Odasına gidip istediğiniz gibi arayabilirsiniz.
Ama anne...
Olmaz anne.
Boşuna korktuğunu söylemek zorundayım. Ancak inanç sahipleri doğruyu söyler. Yenge, gidip arayabilirsin.
<laughs> Çekil önümden.
Bu durumu değerlendirme yeteneğim var ve değerlendireceğim. Prenses Yasemin tam karşımda duruyordu. O an anladım ki evlenmek için ona benim ismim verilseydi kesinlikle reddedecekti. Bu yüzden zekamı kullanıp prensese başka bir adamın ismini söyledim. Marrakeş Prensi Zen.
Çok iyi yaptın. Doğrusunu istersen prensesin amcası yaşında sayılırsın. Eğer onunla evlenirsen o zaman çocukların sana büyük baba diye seslenir. <laughs>
Yerinde olsam buradaki rolünü asla unutmazdım Cuma. Galiba canına susadın.
Şimdi anladım, merak etme, evet.
Marrakeş Prensi Zen'in çok zeki ve cesur olduğunu duymuştum.
Planladığım bu oyunda aslında Zen benim ikinci piyonumu oynuyor. Kralın hakkından geldim. Ve şimdi sıra Prenses Yasemin'e geldi. Prens Zen çoktan Bağdat'a geldi. Görevini yerine getirecek.
Güvenliğim için kimseye ihtiyacım yok. Artık gidebilirsiniz. Perdenin arkasında daha ne kadar saklanacaksın? Aliza adına lütfen ortaya çık.
Özür dilerim. Aa, ben <laughs> ama ben
Sen beni mi izliyordun? Hem özür dilemek doğrusu sana hiç yakışmıyor, Prenses Yasemin.
Prenses mi? Ben mi? Ben prenses değilim. Değilim.
Öyle mi?
Evet.
Ama sende güzellik, zarafet ve bir prenses tavrı var. Ben Marrakeş Prensi Zen.
Prens Zen buraya Marrakeş'ten geldi. Marrakeş'in topraklarında çiçek bile yetişmez ama çok sihir yapılır. Sihirleri yapmak için en çok ihtiyaç duydukları Bağdat develerinin kemikleri ve derilerini kullanıyorlar.
Beni bağışlayın efendim ama onlarla neden size kar getirmeyen bir anlaşma yaptığınızı doğrusu anlamadım.
Bazen kazanacağın parayı görmezden gelmek gerekir. Böylece ileride çok daha fazla para kazanırsın Vali Ekber. Senin de anlayacağın gibi ihtiyacım olduğu anda yanımda olması için Prens Zen'e yardım ettim. Hepsi bu. Prens Zen'in herkesi hipnotize edecek sihirli güçleri var. İnsanlara istediği her şeyi yaptırabiliyor. Ona da benim istediğimi yaptıracak.
Ben Pidi, benim adım.
Sana yeni bir isim vermem gerektiğini düşünüyorum. Ama gözlerine şöyle bir bakınca bütün isimleri unutuyorum. Bu yüzden sana bu hediyeyi vermek istiyorum. Beğendin mi?
Ah, özür dilerim ama ben bunu kabul edemem.
Alize adına rica ediyorum. Beni kırmazsın değil mi?
Aliza adına rica ediyorum. Senin için ne yapabilirim söyle.
Korkuluğun üstünde yürü.
Amca. Amca.
Çekil, bırak arayalım. Bulabildin mi?
Henüz bulamadım. Gülbadan bilezikleri nereye sakladı merak ediyorum.
Ara.
Yeter, evi birbirine kattınız. Burada hiçbir şey yok işte. Allah aşkına lütfen artık gidin.
Evet, lütfen gidin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.